Merhaba, merhaba, iyi günler. Bugün size kas sistemine ait bilgiler vereceğim. Bugünkü dersimizin başlangıcında aslında biyoloji derslerinden bildiğiniz üç tip kasın olduğunu anlatmaya başlayacağız. Birincisi çizgili kaslar. Çizgili kaslar aslında vücudun fonksiyon, ekstremite fonksiyonlarını sağlayan çok yaygın olan bir kas tipimiz. Çizgili kaslar genellikle somatik sinir sistemiyle uyarılıyor ve istemli hareketlerimizi yapıyor. Düz kaslar otonom sinir sistemi, yani istemsiz yapılan fonksiyonları yönlendiriyor ve çizgili kas olup otonom sinir sisteminden ileti alan bir de kalp kasımız var. Çok özel bir yapı. Kalp kası diğer otonom sinir sisteminden ileti alıp düz kas olmayan tek kas. Kasların isimleri aslında bu yapılarına ve çeşitlerine göre isimlendiriliyor. Mesela şekillerine göre daire, çember, yassı, üçgen şekilli, mekik, dörtgen veya bant şekilli görülebiliyor. Bunlar aslında Latince adları da ona göre değişiyor. Mesela bir kas pennatus, unipennatus, liflerin diziliş şekline göre pennatus, unipennatus, bipennatus, multipennatus veya circumpennatus olarak lif dizilim şekline göre de adlandırılıyor. Fonksiyonlarına göre fleksiyon yaptıran, yani bükme hareketi yaptıran, ekstansiyon yaptıran, yani açma hareketi yaptıran, abdüksiyon yaptıran, yani bir vücuttan uzaklaştırma hareketi yaptıran veya adduksiyon yaptıran, vücuda yakınlaştırma yaptıran, ön kol rotasyon yaptıran, supinasyon, pronasyon yaptıran kaslar gibi adlandırma şekilleri var. Bir de kaslarımızın kaç başlı olduğuna veya kaç parça halinde olduğuna göre biceps, yani iki başlı, triceps, üç başlı, quadriceps, dört başlı gibi adlandırma şekilleri var.
Kas lifleri aslında endomisyum adı verilen bir lif tabakasıyla örtülüyor. Bu birçok kas demeti yine perimysium diye bir zarla kaplanıyor. Kasın tümü epimysium adı verilen bir tabaka ile, bir zar ile sarılıyor. Endomisyum, perimysium ve epimysium. Bir kasın bağlanma ve işte yapışma yeri, yani ilk başlangıç ve son yapışma yeri bizim aslında adlandırmamızda yine anatomik olarak Latince adlandırmamızda önemli bir mihenk taşı. Mesela işte bir şeyin origosu ve insersiyosu, yani başlangıç ve bitiş yeri önemli. İşte biz bunları bilmek zorundayız. Agonist ve antagonist ne demek? Aynı ödevi yapan kaslara agonist, aynı ekleme farklı ödevi yaptıran kaslara ise antagonist kaslar diyoruz. Mesela kolda dirseğe büktüren biceps kası ile brachialis kası agonist kaslar, biceps kası ile triceps kası antagonist kaslar olarak adlandırılıyor. Kasların eklemlere kadar uzanan, bağlantı yapan anatomik yapılarına ise tendon adı veriyoruz. Şimdi biz yüzümüzde bir sürü kasımız var ve bu her kasın önemli bir özelliği var. Özellikle mimik kasları gülerken, ağlarken, şaşırma hareketi gibi yüz hareketlerinde bizim bütün fonksiyonlarımızı sağlayan kaslar. Mimik kaslarının adlarını bilmenizi isteyeceğim. Musculus frontalis, orbicularis oculi, corrugator superficie, musculus nasalis, musculus procerus, musculus depressor septi, musculus orbicularis ori, musculus buccinator, musculus zygomaticus major ve minor, musculus levator labii superior, levator anguli oris, musculus depressor labii inferior, musculus risorius, musculus platysma.
Bunlar da bu kadar kas saydık. Musculus frontalis, frontal bölgeyi hatırlarsanız hemen frontal kemiğin ön tarafı. Orbicularis oculi göz çevresi. Nasalis'i biliyorsunuz burun çevresi. Depressor septi yani septumu deprese eden kas. Zygomaticus, zigoma kemiğini biliyorsunuz majör ve minör. Levator labii superior yani dudağı yukarı çeken kas. Levator anguli ori yani şu dudak köşesini yukarıya kaldıran kas. Depressor labii aşağı indiren, dudak köşesini aşağı indiren kas. Platizma şu özellikle boyun kası, boynu sıktığınız zaman yüzeye çıkan kası da platizma adı veriliyor. Bunların hepsini birden ezberlemek çok kolay değil. Aslında bunların hepsini bilmenize de çok gerek yok. Ama yani kulak dolgunluğu olması açısından bunların sizin bilgi dağarcığınız içinde şöyle bir var olmasını istedim. Ama bunlarda bilmeniz gereken, %100 bilmeniz gereken şey şu. Yüz kasları nervus facialis denilen bir kas ile, bir sinir ile, kafa çiftiyle inerve edilir. Nervus facialis bir kafa çifti, 7. kafa çifti ve bu yüz kaslarının hepsi nervus facialis tarafından inerve edilir. Yüz kaslarının bir uçları kemik veya kıkırdakları, diğer uçları deriye tutunur ve derinin şekillenmesini ve bizim yüzümüzün çeşitli durumlarda çeşitli şekillere girmesini sağlayan mimik kaslarıdır. Nervus facialis tarafından inerve edildiğini mutlaka söylüyorum. Musculus frontalis, bakın hemen göz kaşımızın üzerinde yer alıyor. Kaşımızın yukarı kaldırılması konusunda yararlı. Orbicularis oculi hemen göz çevresinde yer alıyor. Levator labii superior hemen dudağımızın yukarıya kalkmasını sağlayan Göz çevresinden başlayıp dudağın üzerinde biten kas. Zygomaticus major ve minor yine dudak şeklinin sağlanmasında önemli olan ve bir kenarı zigoma kemiğine bağlanan kaslar. Risorius hemen gördüğünüz gibi angulus ori yani dudak köşesini yine şekillendiren bir kasımız. Angulus ori depresör kası yine dudak köşesinin aşağı indirilmesini sağlayan bir kas. Orbicularis hemen dudağın etrafında yer alan sirküler bir kas. Yine ductus musculus buccinator yine dudak hareketlerinde önemli bir yapı. Yine burun kökünün hareketini sağlayan musculus compressor nasi, bu deriye bağlanıp yüzümüzün şeklinin sağlanmasında önemli rol oynuyorlar. Hepsi nervus facialis yani 7. kafa çifti tarafından uyarılıyor. Yine çiğneme kaslarımız var. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. 4 tane önemli çiğneme kasımız var ve bunlar gerçekten vücudun en kuvvetli kaslarından. Musculus temporalis, musculus masseter, pterygoideus inferior ve pterygoideus lateralis. Trigeminal sinir tarafından, yani bu da kafa çifti, 5. kafa çifti tarafından uyarılıyor. Musculus temporalis, musculus masseter, pterygoideus medialis ve pterygoideus lateralis çiğneme kasları. Çiğneme kaslarını bilmenizi istiyorum. Sternocleidomastoideus bu boynun dönmesini sağlayan, eğer bir taraf ve öne eğilmesini sağlayan kasımız. Tek taraflı kasılırsa başı yana doğru çeker, yüzü karşı tarafa çevirir. Çift taraflı kasılırsa ise boynun aşağı inmesini, başa fleksiyon ve ekstansiyon yapılması konusunda yine fonksiyonu olan bir yapıdır. Yine niye sternocleidomastoideus denmiş? Bir ucu sternum, klavikula, diğer ucu ise mastoid kemiğe bağlandığı için yani sternocleido, yani sternum ve klavikula, yukarıda da mastoid kemiğe bağlandığı için kemik bağlanma yerlerinin birleştirilmesiyle musculus sternocleidomastoideus adını alıyor. Bu nerede önemli aslında? Torticollis dediğimiz çocukların ilk doğum sırasında sternocleidomastoideus kasında eğer herhangi bir yaralanma veya hematom olduğu zaman çocuğun başı bir tarafa doğru yatıyor. Böyle çocukları mutlaka görmüşsünüzdür. Bu sternocleidomastoideus kasındaki bu eğilme nedeniyle çocukların boyunlarında eğrilik oluyor. Masajlar ve karşı tarafa dikkat çeken cisimlerin korunmasıyla genellikle geriliyor ama gerilemeyen hastalarda veya çocuklarda ameliyat şansı var. Sternocleidomastoideus boyun fonksiyonlarında önemli. <clears throat> Dilin kemiği var mı? Evet, hep sorulan soru bu. İşin şakası, evet, hyoid kemiğimiz var. Ama yüzen bir kemik. Sadece kasların bağlandığı bir kıkırdağımsı yapı. Eğer bir kasın arkasında hyoid diyorsanız bu boynun alt kısmında yer alan bir kas anlamına geliyor demektir. Geniohyoid, myohyoid, sarı renkle gösterilen çift başlı digastrik kas ve stilohyoid kemik ağız tabanında yer alan hyoid kemiğe bağlanan kaslar. Bu suprahyoid, yani hyoid kemiğin üzerindeki kaslar. Digastricus, sternohyoideus, myohyoideus ve genioglossus. Ağız tabanını destekliyorlar bunlar ve yutmaya yardımcı olurlar. Ağzın açılmasını, yani çene kemiğinin aşağı açılmasını sağlayan kaslar. Infrahyoid, yani hyoid kemik altındaki kaslar ise sternohyoideus, sternothyrohyoideus, thyrohyoideus ve omohyoideus adında infrahyoid kaslarımız, yani dil, hyoid kemik altı kaslarımız mevcut. Boyun kasları bu biraz karışık bölümler, biliyorum, hepsi ezber ama yapılacak başka bir şey yok. Derin plan boyun kasları scalenus anterior, scalenus medius ve Scalenus posterior. <coughs> Skalen kaslar arasından brachial plexus dediğimiz servikal ve servikal 5 ile T1 arasındaki sinir uçlarının bir araya gelip bir plexus oluşturup kol bölgesine inervasyon sağlayan brachial plexus dediğimiz yapının bu skalen kasları arasından geçtiğini biliyoruz. Skalen kaslar bu brachial plexusun etrafında iki skalen kas arasından geçiyor. Başka derin plan kası var. Ne var? Musculus longus colli ve musculus longus capitis. Peki kafa tabanında, yani oksipital kemiğin olduğu bölgede kafa tabanını tutan kaslar hangileri? Musculus rectus capitis posterior major, musculus rectus capitis posterior minor, musculus rectus capitis anterior, lateralis, superior ve inferior. Bunlar kafanın dik tutulmasını ve işte oksipital kemik ile servikal omurlar arasındaki bağlantıları sağlayan kaslar. Vücudun gövde kaslarına geçiyoruz şimdi. Bundan önceki kısımda aslında yani kasların hepsini saydık. Ama burada en önemli kısım belki hani sınavlarda sorulacak kısım mimik kaslarının hangi sinirle inerve edildiği, nervus facialis 7. kafa çıktı. Ve işte çiğneme kaslarının hangi sinirle inerve edildiği, nervus trigeminus, çiğneme kasları, bunların hangileri olduğu, onları bir daha sayalım size. Temporalis, masseter, pterygoideus medialis ve pterygoideus lateralis. Nervus trigeminus tarafından, yani 5. kafa çıktı tarafından uyarılıyor. Sternocleidomastoid kasının hangi kemiklere bağlı olduğunu bilin.
Bundan sonra da gövde kaslarına geçiyoruz. Gövde kaslarının yine bizim omuz kavşağının gövdeye bağlanması konusunda ve boyun bölgesinin kaslarının bir kısmı işte gövde kasları olarak devam ediyor. Musculus trapezius yine bir kafa çifti nervus accessorius yani 11. kafa çifti tarafından inerve ediliyor. Barfix hareketi sırasında gövdeyi yukarı çeker ve kolun 90 derece abdüksiyonu sırasında skapulanın yani kürek kemiğinin stabilizasyonu sağlayarak kolun baş üzerine çıkmasını sağlayan kas, trapez kası. Latissimus dorsi vücudun en geniş kası, kolun hemen iç tarafına bağlanıyor. İliak kemik üst tarafından ve vertebral kemikleri spinöz çıkıntılarından başlayıp en sonunda kolun humerus proximal'in posteromedialinde yapışıp kolun addüksiyon, iç rotasyon ve ekstansiyon hareketlerini yaptırıyor. Boyunda başka hangi kaslarımız var? Ve skapulanın kontrolünü sağlayan, önemli işte skapulanın gövdeye bağlanmasını sağlayan rhomboid minor ve rhomboid major kaslarımız ve işte skapulanın yukarı kaldırılmasını sağlayan levator scapula kaslarımız var. Gövdede başka ön tarafta hangi kaslarımız var? Pectoralis major, pectoralis minor. Yani bu göğsün hemen ön tarafında yer alan kaslar. Pectoralis major özellikle humerus'un yine medial kısmına bağlanıyor. Kola yine adduksiyon, fleksiyon ve iç rotasyon hareketi veriliyor. Subclavius kası hemen klavikulanın altında ve serratus anterior bu göğüs vücut geliştirmeciler çok iyi biliyor bu serratus anterior. Göğsün altında parmak parmak görüntü yaratan kas serratus anterior kası. Toraksta özellikle bizim soluk alıp vermemizde yarayan ve göğüs kafesinin genişleyip daralmasını sağlayan Torakal kaslarımız var. Interosseöz kaslar diyoruz biz bunlara. İnterkostal kaslar diyoruz. Kostalar yani kaburgalar arasında yer alıp kaburgaların içe veya inspirasyon dediğimiz kaburgaları yukarı çekerek göğüs kafesinin genişlemesini sağlayan musculus intercostalis externi ve ekspirasyon dediğimiz göğüs kafesinin kaburgaların içeri doğru çekilerek ekspirasyon dediğimiz göğüs kafesinin daralmasını sağlayan musculus intercostalis intimi ve kostaların tam arasında yer alan musculus intercostalis interni kasları göğüs duvarında yer alıyor. Genellikle tam interkostal damar, sinir ve venlerimiz kostaların hemen alt ve üst kısmında yer alırlar ve bu işte bazen göğüs koymak konusunda önemli yapılardır. Göğüs tüpleri konulurken aşırı kanamalar kaslardan direkt bu arter ve sinirle yaralanması, ven yaralanmasında çok aşırı kanamalar oluşabilir. Biz bu sinirlerde, interkostal sinirlerde yine kolda sinir eksiği olduğu zaman kullanmaktayız. Diyafragma, daha ilk önce size boşlukları anlatmıştık. Toraks boşluğu, abdominal boşluk, pelvis boşluğu ve kraniyal boşluk olarak boşlukları saymıştık size. Diyafragma, toraks boşluğu ile abdomen boşluğunu ayıran bir yapı. Kasıldığında aslında diyafragmanın çok önemli özelliği var. Nefes alıp vermemizi sağlıyor. Kasıldığında toraks boşluğu içindeki hacim artırıyor ve bu hacim artmasıyla beraber akciğerlerimizin içine hava doluyor. Yani inspirasyon dediğimiz akciğerlerin içine hava dolması işlemi gerçekleşiyor ve esas solunum kasıdır. Nervus phrenicus tarafından inerve edilir. Bu da bir kafa çıktı. Ortasından aort, ana arterlerimiz, aort, özefagus yani yemek borumuz ve vena cava inferior ana toplayıcı aşağıdan gelen yani bacaklardan ve karın boşluğundan gelen ana toplayıcı venöz yapımız, damar yapımız. Bu üç tane yapıya ait, bu diyafragma ortasından geçen üç tane yapıya ait boşluğumuz bulunuyor.
Diyafragma torakal boşluk ile abdominal boşluk arasında yer alan inspirasyon ve ekspirasyonda önemli rol oynayan ana solunum kasımız. Daha önce söylemiştik, interkostal kaslarda yardımcı solunum kasları olarak aşırı inspirasyon ve aşırı ekspirasyon durumlarında bize yardımcı olan kaslar olarak adlandırılıyor. Gövde kasları iç organları koruyorlar. Dışkılama, idrar yapma, öksürme ve doğum ve ıkınma durumlarında karın içi basıncı artırmak için kasılıyorlar. Ama en önemli fonksiyonları işte karın organlarının korunması ve batının şekillendirilmesi. Daha ilk önce bahsetmiştik göğüs kasları sırasında serratus anterior burada çok net gözüküyor. Dediğimiz gibi göğüs vücut geliştirmeciler tarafından çok iyi bilinen bir kas. Yine bu six packs derler belki, hani duymuşsunuzdur. Vücut geliştirmeciler tarafından işte çok iyi bilinir. Bu dört başlı kasımız, yani rectus abdominis. 1, 2, 3, 4 başımız var gördüğünüz gibi. İki tane dört başlı kasımızdan var. Ortasında da linea alba dediğimiz bu kasların bağlanma noktası orta bölgede uzanıyor. Başka hangi kaslarımız var? External oblique, internal oblique ve transverse abdominis kaslarımız göğüs bölge, karın bölgesinde yer alan kaslarımız. Neler varmış? Rectus abdominis, internal oblique, external oblique, transverse abdominis kaslarımız var karın bölgesinde. Musculus obliquus externus abdominis, musculus obliquus internus abdominis başka ne işe yarıyor? Bunlar tek taraflı çalışırsa gövdeye bükülme, yani lateral fleksiyon, iki taraflı çalışırsa da öne doğru fleksiyon hareketini gövdeye yaptırmak konusunda yardımcı oluyorlar. Rectus abdominis karın kasları içinde en kuvvetli olanı ve gövdeye fleksiyon yapıyor. Gövde kaslarının alt kısmında, yani perine kaslarımız bize ne iş yapıyor? İşte perine bölgesindeki özellikle levator ani Bu dışkı kontrolü ve işte yine cinsel organlar etrafındaki kaslar ise idrar kontrolü ve cinsel organların fonksiyonları açısından yararlı. Perine kasları transvers perinei superficialis, musculus transvers perinei profundus, ischio cavernosus ve bulbo spongiosus olarak adlandırılıyor. Levator pelvis kasları ise levator ani ve musculus coccygeus. Coccygeus, coccyx'i hatırlıyorsunuz. Coccyx vertebraların son kısmında yer alan vertebra kısmıydı. Musculus coccygeus da coccyx'e bağlanan kaslar. Şimdi bu zamana kadar olan kısım biraz aslında gerçekten ezber gerektiren, genel bilgi içeren, kas bilgisi içeren yapılar. Hepsinin adını saydık. Ezberlemeniz gereken kısımlar var. Özellikle gövde ve gövde ve karın kasları. Perine kaslarını çok ezberlemezseniz olur diye düşünüyorum ama mutlaka gövde ve karın kaslarını bilmeniz, adlarını bilmeniz gerek. Bundan sonra bir ara vereyim. Ondan sonra size omuz ve alt ekstremite kasları konusunda bilgi vereceğim. Görüşmek üzere.